Oho! Lan bir şey soracağım büyük TV Man. Efendim. Bu Titan TV Man ne zaman gelecek? Bilemiyordum. Oho, pis gibi tuvaletler bizi bekliyor. Savaş zamanı bugün. Birazdan geliyor patronum. Patron mu? Lan bana TV Man de. TV Man. Hayır pardon, şarj altına. Tamam TV Man. Geldim. Oha, sana ne oldu Titan TV Man? Ne olmuş? Sana sen değişmişsin. He, değişmişim. Arkadaşlar bunu yapmak için çok bir yıl geçti. Bir yıl. Bunu yapmak için bir yıl geçti. Ben bunu yapana kadar bir yıl geçmiş. Ve bakın yeni Titan TV Man'ime bakın. Bu da böyle çok kötü gözüküyor ya, sinirleniyorum he. Hemen. Böyle daha iyi. Bakın patronun bu patron. Ne patronu anası? O ne TV Man diyeceksin. TV Man, TV Man. Bak doğru söylüyor. Tamam TV Man. Ben en güçlüsüyüm. O dünyayı bizden. Ne göz? Lan hiçbir şey görebiliyor musun? Ne oldu anasını? Lan ben TV Man'im. Lan yok, ben TV Man'im. Yo yo, ben TV Man'im. Lan ağzınıza tüküreyim. Lan neye küfür ediyorsun? He. Lan ben TV Man'im. Ben TV Man'im. Ben TV Man'im. Anasını satayım. Lan ben TV Man'im. Ben TV Man'im. Kalk amına. Ne diyorsun? Hep. Lan ben TV Man'im. Ben. Lan. Bak. Ne yapıyorsun anasını? Gebertirim seni ha. Git lan anasını. Pencerenin önünde kırdım. Hiçbir şey görünmüyor. Ne, sen ne beni öpüyorsun? Oha, senin yumruklarını çok acıtıyor. Ben de seni gebertebilir miyim bir dakika? Tamam. Ben en güçlüsüyüm. Artık burada iki tane TV Man öldü, bir tane yaşıyor. İyi. Patronum ne haber? Hoş geldin, hoş geldin. Yine sıçtık. Lan ben... Patronum sana bir şey yapabilir miyim? Patron ne diyor? Lan patron diyeceğim sana lan. Ne diyor? O ne? Anam!
Ne yaptılar? Zehirlendim. Ben en güçlüsüyüm lan. Ne? Bana bir şey oluyor galiba. Bana neler oluyor? Olmadım. Bana hiçbir şey olmadı. Yaşıyorum ben. Ben ellerim. Ben neden ölmem? Bak böyle ölürsün. Benim böyle bir gücüm var. Bu iyi ama ne iyi değil. Ey koyma koysun. Ya da beni koy. Ey koyma. What the? Lan ne oluyor? Bunu yapmak için zorundaydım. En iyi burada. O sen ya, hadi uçmak zamanı. Uçmak eğlenceli. Uçmak eğlenceli. Uy, uy, uçuyorum. Uçuyorum yo best Tırnalar gelmedin. Çok artık kontrol edilen Speaker Titan burada. Şimdi uçma vakti. Bakalım kimler varmış bugün. Aha aha. Lan! Seni kontrol. Gel lan buraya. Sus lan. Ay ne oluyor lan? Lan Google'a girdi. Lan! Ağzını burnunu kırarım lan. O can your best man. Seni gebertirim ha. Ha. Neden ateş edilmiyor? Yüzüm! Yanıyorum! Oh! Ne yapıyorsun lan? Ne yaptın lan üstüme? Yanayım. Biliyorsan. Ne yapıyorsun lan? Uçuyorum. En iyisi, en güçlüsü benim. Lan sen sıçtın. Al sana bu bıçağı. Oh gözüm. Aa, acıdı. Aa. Artık yapamazsın. Hadi bay bay. Kendine iyi bak. Hadi uçak zamanı. Neden uçmuyor?
Hadi bay bay. Yapamıyorum. Çalışmıyor. Acıtı galiba. Aa, acıdı acıdı acıdı.